Evet. Şimdi köpeğine yürü, kapıya doğru git, gel diyerek çağır.
Şöyle alayım.
Bir tane al, gel de. Elini yana vur.
Gel.
Eğilme, gel de. Eğilmeden bana gel şimdi.
Gel.
Bana doğru gel. Gel de. Çağır.
Gel.
Ver şimdi, aferin de ver. Hayır de. Ama koltukta değil. Bu sefer koltuğa çıkmayı öğrenir.
Hmm.
Şimdi ne yapıyorduk?
Tamam.
Gel diyorduk. Geldiği zaman dizinin kenarında eğilerek verebilirsin. Bak ne yaptı? Geldi yanıma.
Tamam.
Şimdi aynısını yap yine. Çağır.
Şurada yapayım.
Evet, gel de.
Gel. Gel. Gel.
Çağır bir daha. Ver şimdi.
Aferin.
Aferin de. Zıpladığı zaman değil, tamam mı? Sevmek de yok.
Tamam.
Çünkü burada seversen dengesini kaybedersin.
Clicker'a basmıyor muyum?
Clicker'a basacaksın.
Hı.
Clicker'a basmayı unuttun. Al bir daha. Bak şurada tutabilirsin ödülü. Şuraya alırsan her türlü hareketi yaparsın. Daha sonra düşür. Ver.
Tamam.
Tamam. Yürü bakalım. Gel de. Gel de.
Gel.
Evet.
Gel.
Eğil. Hayır de. Hayır de. Önce ama bak ne yaptı?
Hayır.
Ha, şimdi ver. Yani şunu öğrensin istiyorum. İki patime kalkarsam alırsam köpek neyi öğreniyor? İki pati üstünde almayı öğreniyor. Devamlı iki patiye kalkar o zaman. Yani ayaklarının üstüne kalkar. Ama sen dört tane patisi yere değdiği zaman verirsen yerde kalmamı öğreniyor. Zaten bu da doğru değil. Normalde koltukların tepesinde.
Gel.
Evet. Otur komutu ver.
Gel.
Şimdi verme.
Gel.
Otur de. Hayır.
Ha, otur.
Ver şimdi. Aferin de.
Aferin.
Clicker'ı kullanmıyorum.
Evet. Clicker'ı doğru zamanda kullandı. Şimdi otur komutu bu değil. Bu. Bak otur.
Otur.
Bekle.
Bekle.
Yat. Gel. Bu da bana bak. Gözünü gösterir. Al bir tane daha devam. Kesebilirsin.